Normalde bu videoyu çekmeyecektim ama Instagram'dan bana yazan çok olmuştu. YouTube kanal kapatma ya da Gmail hesaplarımı geri alma ile ilgili. O yüzden bu videoyu çekmek istiyorum arkadaşlar. Eğer siz de yapabilmek istiyorsanız lütfen video sonuna kadar izleyin. Atlamadan sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Eğer siz de başarılı şekilde yapabilmek istiyorsanız lütfen video sonuna kadar izleyin. Öncelikle bu videoya like atıp yorum bırakan on kişiye eski yıllarda açılmış Gmail hesaplarını vereceğim. Ve bu yüzden arkadaşlar video lütfen sonuna kadar izleyin. Öncelikle biliyorsunuz ki Gmail hesabından sosyal medya hesapları açılıyor, oyun hesapları açılıyor, YouTube kanalları açılıyor. Kısacası Gmail hesabı almak, Gmail üzerinden açılmış tüm hesapları almak demek. Bu yüzden önemli bir şey. Bu konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Siz de uzun zamandır beklediğiniz mail hesabı, eski tarihli Gmail hesabı alma yöntemini paylaşacağım. Bildiğiniz üzere Hotmail çok eskiden kullanılıyordu. Şimdi Gmail hesabı aktif olarak kullanılıyor. Belirli bir süre sonra yani Hotmail hesapları siliniyor. Gmail hesabı aktif olarak kullanılıyor. Belirli bir süre sonra zaten Hotmail hesapları siliniyor. Ama Hotmail hesabı üzerinden açılmış Gmail hesapları silinmiyor arkadaşlar. Mesela bir tane Gmail hesabınızı unuttunuz. Oradan e- kurtarma e-postası olarak Hotmail hesabınızı girdiniz. Fakat Hotmail hesabı yok. Öyle herhangi bir kişi o hesapla Hotmail hesabı açarsa o Gmail hesabındaki e-postayı rahatça erişebilir. Yani bu yöntemle bu videoyu çekeceğim arkadaşlar. Öncelikle herhangi bir isim sallayalım burada. Mesela Mesela ben böyle bir isim salladım. Öncelikle buradan e-posta adresinizi unuttuğunuz kısmı da var. Oraya da değineceğim. Mesela ileriye basıyorum. Gördüğünüz gibi böyle bir e, Hotmail hesabından açılmış Google hesabı var. Buraya geliyorsunuz. Buraya da aynı şekilde yazıyoruz. Mesela böyle bir hesap var mıymış? Varmış. Böyle bir hesap olmasaydı mesela ileriye sonrakine bastıktan sonra ileriye girseydi bu, böyle bir hesap oluşturacaktık. Böyle bir hesap oluşturunca buradan şifre sıfırlama yöntemiyle şifrenizi unuttuğunuz bölümünde o yazdığımız Hotmail hesabınıza doğrulama kodu gelecekti. Oradan doğrulama kodunu geldikten sonra oraya yazacaktı ve şifreyi sıfırlayarak eski mailde hesabı alacaktı arkadaşlar. Öncelikle buradan e-posta adresinizi unuttunuz. Mesela az önceki yazdığımız Hotmail hesabımızı yazıyorum. Burayı da aynı şekilde yazıyorum.
Böyle bir e-postayı yazdık. Mesela pardon, buraya Hotmail yazmadık. Gördüğünüz gibi ileriye basıyorum. Mesela böyle bir hesap bulunamamış. Mesela böyle bir hesap yazalım. Yanlış yazmadık değil mi? Tamam. Mesela böyle bir Hotmail hesabına doğrulama kodu gönderecek. Eğer buradan hesap yoksa bu Hotmail hesabı oluşturarak oradan hesabı çekebiliriz arkadaşlar. Buraya yazdık. Mehmet Gün hotmail nokta com. Mesela bunda da e-posta adresinizi aldı. Eğer mesela öyle denk getireceksiniz birkaç kez deneyerek bu sayede arkadaşlar eski tarihte açılmış Gmail hesaplarınızı erişebileceksiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Daha fazla video için video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.